Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen muhteşem çiftlerinden birisi olan Neslihan Atagül ile Kadir Doğulu'dan yeni kareler geldi. Çiftimizin yeni karesini sizlere sunuyorum. Umarım sizler de memnun kalırsınız. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.